Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere üç basit adımda nasıl daha hızlı kilo veririz bunu anlatacağım. İlk başlığımız karbonhidratları kesmek. En önemli kısım şekerler, nişastalar veya karbonhidratları azaltmaktır. Bunu yaptığınızda açlık seviyeniz düşer ve genellikle önemli ölçüde daha az kalori tüketirsiniz. Enerji için karbonhidratları yakmak yerine vücudunuz depolamış yağları yakmaya başlar. Karbonhidratları kesmenin başka bir yararı insülin seviyelerini düşürmesi ve böbreklerin daha fazla sodyum ve su dökmesine neden olmasıdır. Bu şişkinliği ve gereksiz su ağırlığını azaltır. Obezitesi olan sağlıklı kadınlarda yapılan bir çalışmada çok düşük karbonhidratlı bir diyetin kısa süreli kilo kaybı için düşük yağlı bir diyetten daha etkili olduğu bildirilmiştir. Araştırmalar düşük karbonhidratlı bir diyetin iştahı azaltacağını ve bu da düşünmeden veya aç hissetmeden daha az kalori almanıza neden olabileceğini düşündürmektedir. Basitçe söylemek gerekirse karbonhidratları azaltmak hızlı ve kolay kilo kaybına yol açabilir. İkinci başlığımız ise protein, yağ ve sebze tüketmek. Yemeklerinizin her birinde bir protein kaynağı, yağ kaynağı ve düşük karbonhidratlı sebzeler bulunmalıdır. Genel bir kural olarak günde iki ila üç öğün yemeği deneyin. Öğleden sonra acıktığımız takdirde dördüncü bir öğünde ekleyebiliriz. Yemeklerinizi bu şekilde inşa etmek karbonhidrat alımınızı günde yaklaşık yirmi elli grama kadar düşürmektedir. Üçüncü başlığımız ise tabii ki benim aslında en sevdiğim şey antrenman yapmak. Ağırlık antrenmanı yapmak için haftada üç ila dört kez spor salonuna gitmeyi deneyin. Spor salonunda yeniyseniz bir eğitmenden tavsiyeler isteyin. Ağırlık kaldırmak sizin için bir seçenek değilse yürüme, koşu, bisiklete binme veya yüzme gibi bazı kardiyo egzersizleri yapmak yeterli olacaktır. Hem kardiyo hem de ağırlık antrenmanı yapmak kilo kaybına yardımcı olabilir. Bu üç ana başlığımızdan sonra sizlere on tane de tavsiyede bulunmak istiyorum. İlk olarak kahvaltılarımızı yüksek protein kaynağı içeren besinlerden oluşturmaya çalışalım. İkinci tavsiyem şekerli içeceklerden ve meyve sularından uzak durmaya çalışın. Üçüncü tavsiyem yemeklerden önce bol miktarda su tüketin. Dördüncü tavsiyem kilo vermeye yardımcı olacak besinler tüketmeye çalışın. Beşinci olarak çözünür lifleri tüketmeye çalışalım. Altıncı tavsiyem kahve ve çay için. Yedinci tavsiyem ise beslenme rutininizi işlenmemiş gıdalardan oluşturmaya çalışın. Sekizinci tavsiyem yemeklerimizi hızlı bir şekilde yemek yerine daha yavaş yemeye çalışalım. Dokuzuncu tavsiyem her gün kilonuzu kontrol edin. Onuncu ve son tavsiyem ise uyku kalitenizi arttırmaya çalışın. Bugünkü videomda daha hızlı kilo verebilmek için ne gibi şeylere dikkat etmemiz konusunda bazı bilgileri sizlerle paylaştım. Umarım hepimizin keyif alarak dinleyeceği, keyif alarak izleyeceği bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, abone değilseniz ve bana destek olmak için abone olmak isterseniz abone ol butonuna basabilirsiniz. Yepyeni sağlık, bilgi ve egzersiz dolu videolarla görüşmek üzere. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.